Türkiye mi A B'ye, A B mi Türkiye'ye muhtaç? Ata Atun. Türkiye mi A B'ye, A B mi Türkiye'ye muhtaç? Avrupa Birliği, A B, Yunanların ve Rumların tüm girişim ve baskılarına rağmen Aralık ve Mart zirvelerinde A B-Türkiye ilişkilerini ele almaktan kaçındı ve daha sonraki zirvelere erteledi. on yedi on sekiz Nisan'da Brüksel'de gerçekleştirilen A B Devlet ve Hükümet Başkanları Nisan Özel Zirvesi'nde de Yunan ve Rumlardan gelen baskılar nedeniyle konuyu kerhen stratejik tartışma kapsamında ele aldı. A B devlet ve hükümet liderleri, Ankara ile ilişkilerin ilerletilmesi için gerekli çalışmaların başlatılmasını kararlaştırırken bunun kuyruğuna da elli yıldır dile getirilen Kıbrıs sorununun Birleşmiş Milletler, Birleşmiş Milletler parametreleri çerçevesinde çözümü için müzakerelerin yeniden başlatılması gerektiği cümlesini eklediler. Oysa bu cümle Nisan zirvesinin sonuç bildirisinde olsa da, olmasa da değişen bir şey yok, olmayacak. Rumların ve Yunanların Kıbrıs Türklerini yeni kurulacak devlete ortak yapmamak için olabildiğince savsakladıkları ve incir ipi gibi uzattıkları müzakereler kendilerinin maksimalist talepleri nedeniyle çökünce aniden kendilerinin hiç kulak asmadığı bu Birleşmiş Milletler parametreleri kıymete bindi ve Atlantik İttifakı'nda yer alan her toplantıdan sonra yapılan açıklamaların kuyruğuna bu tavsiyeyi ekletmeye çalışıyorlar, son elli yıldır konuşulmasına ve uygulanamamış olmasına rağmen. Avrupa Birliği'nin tavsiyelerinin, kararlarının ve sair açıklamalarının geçerliliğinin olup olmadığı tartışma kaldırıyor. Eğer bu Birleşmiş Milletler parametrelerinin geçerliliği olsaydı Yunanlar ve Rumlar tarafından çoktan uygulanır, Kıbrıs konusu çözülürdü. Kıbrıs adasını Yunan toprağı yapmak ve Kıbrıs Türklerini ikinci sınıf azınlık konumuna düşürmek için elden geleni yaptıktan sonra baktılar gördüler ki Türkiye bölgede üzerinde baskı uygulanamayacak konumda, A B üyelikleri işe yaramayacak, o zaman elli yıldır uygulamaktan kaçındıkları Birleşmiş Milletler parametrelerini öne çıkarmak gerekti. Gelelim A B Devlet ve Hükümet Başkanları Nisan Zirvesi'nin sonuç bildirisinde yer alan Türkiye ile ilgili bölüme, kafa karıştıran ve A B-Türkiye ilişkilerine de değinen ortak bildiri, A B Komisyonu Başkan Yardımcısı ve Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell ile A B Komisyonu tarafından hazırlandı. Ortak bildirinin içinde yer alan tavsiyelerle ilgili bölümde somut bir karar yok, mali kısıtlama yok, uygulama yok, ambargo yok, ticari kısıtlama yok, ekonomik yaptırım yok. Belli ki A B, Türkiye'ye baskı yapmayı ve karşısına almayı göze alamamış ve Yunan ve Rumların ağzını kapatacak bir şeyler yapalım diyerek sonuç bildirisinin içine geçerliliği tartışılır bir tavsiye eklemişler.
Rum lider Hristodulidis sonuç bildirinde yer alan A B Türkiye ilişkileri ile ilgili bu paragrafı, A B Türkiye ilişkilerini Kıbrıs konusunda bağladım ve zafer kazandık gibi kelimeler içeren bir cümle ile kendi halkına yutturmaya çalışsa da işin aslı öyle değil. En az on kez arka arkaya okuduğum bildiride, elli yıldır dillendirilen Kıbrıs sorununun Birleşmiş Milletler parametreleri çerçevesinde çözümü tavsiyesine ilaveten açık ve net olarak Avrupa Birliği'nin, Doğu Akdeniz'de istikrarlı ve güvenli bir ortamda ve Türkiye ile işbirliğine dayalı, karşılıklı yarar sağlayan bir ilişkinin geliştirilmesinde stratejik çıkarı vardır. Türkiye'nin yapıcı katılımı, ortak bildiride belirlenen çeşitli işbirliği alanlarının geliştirilmesine yardımcı olacaktır, denilmekte. Belli ki çıkar dengeleri yirmi birinci yüzyılın ikinci çeyreğine girilirken Türkiye lehine değişmiş. Kıbrıs sorununun çözümünde hangi tarafın isteği daha baskın olacak sorusunun yanıtı da önümüzdeki yıllarda daha net bir biçimde verilecek gibi. Profesör Doktor Ata Atun, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Danışma Kurulu Üyesi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclisi birinci Dönem Milletvekili.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi.
E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.